Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Dördüncü bölüm için Minecraft'a giriyoruz. Sizlerle bugün Minecraft'ın çok güzel bir şey göstereceğim. Facebook'un simgesini yapacağız birlikte. Mavi aldım. İlk önce tahtayla şöyle bir yapıyorum. Bakın, görüyorsunuz. Maviyi aldım. Bakınız, ma Facebook'un simgesini yap yapmış da bulundum. Bu kadar yeter bugünlük. Görüş dördün dördüncü bölüm, beşinci bölüm için görüşürüz. Bye bye.